Değerli basın mensupları, çok kıymetli Karasular. Saadet Partimizin haftalık olan basın değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ilçemizde vefat eden bütün vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralı olan, hasta olan vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan şifalar dileyerek basın toplantımıza başlamayı arzu ediyorum. Geçtiğimiz hafta Karasu'muzun meclisinde meclis toplantısı gerçekleştirildi. Meclis toplantısındaki konuşmalara değineceğiz ve ülke meselelerine temas edip basın değerlendirmemizi nihayete erdirmiş olacağız. Değerli basın mensupları, uzunca süreden beri kaçak yapılarla alakalı Denizköy'de bir tatil köyünün bir cemaate veya tarikata artık ne derseniz ait olduğu söylenen, bilinen bir 70 bin metrekare bir alanla alakalı bir durum söz konusu. Bu da basında, kamuoyunda ciddi bir haber değerine sahip. Hatta ilgili milletvekilleri bu konuyu meclis gündemine kadar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar dahi taşıdığı bir konu. Bununla alakalı belediye başkanımız buradaki muhatabın, yani biz Karasu Belediyesi olarak üstümüze düşeni yaptık. Buradan ötesi artık valiliğin yapması gereken bir durum diye ifade etmişti. Bu sual Vali Bey'in kendisine sorulduğunda bunun valiliğin değil, o arazinin kıyı sınırları arasında olup olmadığını dahi bilmediğini, bunu bilecek olanın, bununla alakalı kararı verecek olanın ilgili belediye olduğunu, yani Karasu Belediyesi'nin bu yapıyla alakalı kaçak olup olmadığını, kaçaksa gerekli işlemleri, yıkım işlemlerini oranın yapması gerektiğini ifade etti ve doğru söyledi. Buradaki husus şu: eğer burada bir kaçak yapı varsa bununla alakalı gerekli işlemleri yaptık diyor Sayın Belediye Başkanı. Peki farklı kaçak yapılarda gerekli işlem o kaçak yapıyı yıkmak iken o tatil beldesiyle alakalı acaba gerekli işlem ne? Merak ediyorum. Çünkü oradaki o yapı hala mevcut, sağlığını, sıhhatini koruyor ve hatta korunuyor halde bir tatil köyü orası. Gereğini yapmak acaba sadece ceza kesip para alıp kasaya koymak mı? Yoksa diğer kaçak yapılarda gereği neyse yaptı ise onları bilfiil uygulamak mı? Bunu da kamuoyunun takdirine sunuyor ama gereğinin yapılmadığını da, çifte standart uygulandığını da ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar.
Yine birkaç gün önce haberlerde okuduk. İlçemizde bir vatandaşımızın komşusu evini temizlik yapmak üzere birini götürdüğünde vatandaşın cansız 65 yaşındaki bir vatandaşımızın cansız bedenine ile karşılaşıldı. Burada komşuluk ilişkisinin, mahalle kültürünün ne kadar yozlaştığını hatırlatmayı bir vazife biliyorum. 21. yüzyıla geldik, teknolojik olarak ilerledik. Sosyal medyalarımızda çok sosyalleştik ama binalarımızda asosyalleştik maalesef. Yan komşumuzdan, üst komşumuzdan, mahallemizdeki insanlardan, gençlerden haberdar olamaz olduk. Bigane olduk, sadece kendimize kendini düşünen insanlar haline geldik. Bu ciddi bir tehlike. İnsanlarımızın derdiyle dertlenebilmek için o insanlarımızdan haberdar olmak lazım. İşte bu da zaten bizim geçmişte kültürümüzde olan mahalle kültürü, komşuluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri gibi ilişkilerin güçlü olması gerektiğini ifade ediyor. Bu acı verici bir tablo. Daha evvelinde bunu büyük şehirlerde yaşardık, duyardık. Üst komşuda işte 3 tane insan vefat etmiş, 3 gün sonra cesetleri alınmış, kokudan haberdar olunmuş gibi durumları. Bunlar artık bizim Karasu'muzda, bu mahallelerimizde yaşanır olması üzüntü verici. İnşallah böyle şeyler bir daha yaşanılmaz. Karasu'da mahalle kültürünü, komşuluk ilişkilerini, akrabalık ilişkilerini yeniden ihya ederiz inşallah diye ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, çok kıymetli Karasulular, meclis toplantısında dikkatimi çeken bir konuşmaya değinmek istiyorum. Meclis üyelerimizin bazıları Sayın Belediye Başkanı'na Karasuspor'umuza dair güzel umutlarını, hayallerini, Karasuspor'un hepimizin gördüğü, takdir ettiği, zaman zaman eleştirilemez hiç kimse yok. Bunu söyleyeyim bu arada. İnsan varsa hata vardır muhakkak. Dolayısıyla eleştirilebilir yönleri muhakkak vardır ama Karasuspor'un bir üst lige çıkması için, gençlerimizin spora, sanata, kültürel faaliyetlere yönlenmesi için ciddi bir emek ve bir çalışma var. Bu çalışmaya istinaden Sayın Belediye Başkanımızı 15 gün sonra stadımızda yapılacak olan maça davet edilmesi üzerine şu cevabı beni çok üzdü. Yani bir insan spora bu kadar uzak kalmamalı diye düşünüyorum. Küfür literatürümü geliştirmek için ben maç izlemeye gitmek zorunda değilim diyor. Yani küfür dediğimiz şey bugün sadece statlarda olduğunu düşünmüyorum. Sokaklarımızda da var, belki evlerimizde de var, iş yerlerimizde de var. Öyleyse oralara da gitmeyelim. Belki belediye binasında da var. Belediyeye mi gitmeyeceğiz? Dolayısıyla eğer burada bir küfür varsa ki var olabilir. Bu belediye başkanı söyledi diye değil. Zaten bizim Sporcunun ahlaklı ve zeki olanını severim diyor ya. Dolayısıyla bizim de burada sporun olduğu yerde küfürün, ahlaksızlığın elbette olmaması gerekiyor. Ama biz bu alanları gençlerimizin gençlik heyecanıyla bırakarak onların tezviratlarına, sövgülerine küfür var diye oralara biz gitmezsek, takımımıza sahip çıkmazsak o gençler orada küfürlerinin daha üst seviyesini yapacak. Bununla alakalı bir anekdotu anlatmak istiyorum. Bizim Anadolu Gençlik Derneğimizle alakalı Fatih Aydın başkanımız vardı. Saadet Partimizin en son genel başkan yardımcılığını yapıyor idi. Şu ifadesi çok dikkatimi çekmişti. Arkadaşlar, gençler AGD'mize gelsin. Eğer yanlış bir şey yapacaksa, internet ortamında yasaklı bir yerlere, sitelere gidecekse varsın bizim AGD binamızda yapsın ki biz o gençten haberdar olalım. O genç o yanlış işi yaptığında biz ona hadi kardeşim gel beraber bir namaz kılalım dediğimizde o yasaklı işi yapmaya imtina edecek, çekinecek, bir sonra bir sonra belki vazgeçecek. Ama bu gencimiz o yanlış eylemleri kendisinin kontrol edilemediği, haberdar edilemediği ortamlarda yaparsa o yanlışında daha da derine gidecektir. Allah muhafaza kaybolup gidecektir o gencimiz derdi. Çok önemli bir şey. Statlarımızda küfür var evet ama biz oraya gitmezsek ailelerimizde, biz oraya sahip çıkmazsak, o küfür eden kardeşlerimizi alıp kardeşlik hukuku içerisinde görüşüp bu yanlışı iyilikle düzeltmezsek oralarda daha kötü işlem, eylemler olabilir. Allah muhafaza buyursun. Dolayısıyla Sayın Belediye Başkanımız burada Karasuspor'a, sadece Karasuspor'umuza değil bütün spor kulüplerine, spor, sanat ve kültürel faaliyetlere destek verip bir ağabeylik rolü vazifesi üstlenmesi gerekiyor. Efendim Karasuspor Başkanı'nın millete salça olduğunu, para topladığını ifade ediyor. Bu cümleler bir belediye başkanına asla yakışmıyor. Ya biz de ne diyelim şimdi? Belediye bütçesini siz tutturamadınız, millete salça oldunuz, parkomatları getirdiniz mi diyelim yani? Bu mu, bu üslup mu doğru olan? Lütfen seçilmiş bir belediye başkanı olduğunuzu unutmayın. Sizi seçmeyenlerin de orada muhalefet partililerin de birlik içerisinde Karasu'ya güzel hizmetler yapmanız gerektiğinin idrakine varın lütfen. Bu söylemleriniz, bu üslubunuz en başta kendi meclis üyelerinize bir saygısızlık. İttifak ortağı olduğunuz, iktidar ortağı olduğunuz Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyelerine saygısızlık. Lütfen kendinize gelin diye istirham ediyorum. Ve cümlelerinden bir tanesi benim dikkatimi çekti. Karasuspor'u bana devredin, ben şampiyon yapayım. Sayın Başkan, siz Karasuspor'a aday olmadınız. Siz Karasu'yu yönetmeye aday oldunuz ve Karasu yönetimi size verildi. Dolayısıyla Karasu'nun içerisinde olan spor camiası da dahil bütün alanlarda ağabeylik rolü üstlenip o alanlarda en büyük desteği, bu destek deyince herhalde arkadaş cebimden para çıkacak, belediyenin kesesinden para isteyecekler diye korku ve endişe içerisinde. Hayır, destek sadece böyle olmuyor. Maddi ve manevi diyorlar. İşte o manevi kısmını üstlenirseniz maddiyat da arkasından gelip Karasuspor'umuz hak ettiği yere ulaşacaktır diye umut ediyorum. Ve şunu da ifade edeyim. 15 Temmuz darbe girişiminden önce FETÖ dönemlerinde birileri takımları şampiyon yapıyordu. Doğru. Yani takımı bana verin, biz takımınızı şampiyon edelim diye bir takım olaylar oluyordu. Şimdi bu söylem bana o günleri hatırlattı. Takımı bana devredin, şampiyon yapayım. Acaba ne demek istedi diye de kamuoyuna sormak istiyorum. Yine meclis üyelerimiz, değerli çalışanlarımız, belediye personelimizin maaşının artışıyla alakalı bir takım taleplerde ve haklı taleplerde bulundu. Bu konu hiç gündeme almadı. Bu da üzücü bir durumdu. Biz burada Karasu'muzu güzelleştiriyorsak, güzelleştirmek için bu insanlarımız bu mücadeleleri veriyorsa ilk önce işi yapanın, alın teri döken insanın hayat standartlarını, alım gücünü düşünmek durumundayız ki kafası rahat bir şekilde sabah kalkıp işine gelebilsin. Değerli basın mensupları, kıymetli Karasullar, ülke gündemiyle alakalı hepimizi yakından ilgilendiren işte 11 yıldan beri bir savaş hali içerisinde olan Suriye'de Baas Partisi ve onun lideri Beşar Esad dönemi artık sona erdi. Şimdi burada bir takım insanlar sevinç naraları atarken bir takım insanları üzülüp birileri de aklı selim olmayı bize gösterilenin değil ardını, yani dağın ardındaki oynanan plana işaret çekiyor. Saadet Partisi olarak biz bu üçüncü kesimdeyiz. Biz 11 yıldan beri Suriye halkının, ki daha evvelinden beri Orta Doğu halklarının işte Irak'ta, Libya'dan başlayarak Suriye halkının ne kadar acılar çektiğinden haberdarız. Aynı acıları paylaşıyoruz. Allah kolaylık versin Suriye halkı vatandaşlarımıza ve bizlere. Dolayısıyla sorulması gereken sual şu: 11 yılda düşmeyen Şam 11 günde nasıl düştü? Ki hatırlayınız, 11 yıldan beri Suriye Savaşı neredeyse bitmiş noktasına gelmişken, hatta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in de Esed'e görüşme tekliflerinde, taleplerinde bulunduğu, Esed'in de kendi vatandaşlarını, diğer ülkelerde bulunan vatandaşlarını kendi ülkesine davet ettiği bir ortamda 11 günde ismini daha önce diğerlerine göre neredeyse hiç duymadığımız HTŞ diye bir örgüt ve onun lideri Kolani 11 günde Şam'ı düşürdü. Adeta kendisine bir otoban açıldı. Bu otobandan yürü dendi. Peki arkasından neler oldu? Şimdi bu sözler sıradan söylenen sözler, üzerinde düşünülmemesi gereken sözler olsa inanın hiç dile getirmeyeceğim. Hatırlayınız, Lübnan Geçtiğimiz basın açıklamasında da bunu dile getirdik. Lübnan'la İsrail barış anlaşması yaptıktan sonra akabinde Suriye'de bu olaylar meydana geldi ve 11 günde Şam düştü. Hemen akabinden İsrail Golan Tepelerine yerleşti. Golan Tepeleriyle beraber Şam'ı vurdu ve akabinde 4 tane ilçeyi, 4 tane bölgeyi aldı. Ve bugün İsrail Savunma Bakanı'nın açıklaması bizim artık esas savaş bölgemiz Suriye olacak dedi. Dolayısıyla bunların hepsi düşünmeye değer şeyler kıymetli arkadaşlar. Yani Suriye, Esed düştü, Halep, Humus bu bölgeler bizim olacak hikayelerine, masallarına ardına takılırsak Allah muhafaza buyursun. Büyük Orta Doğu çerçevesinde Türkiye'mizin güneydoğusundaki illerimiz bir bakmışsınız ki elimizden gitmiş, Allah muhafaza buyursun. Ben bunları önümüzdeki tehlikeyi işaret etmek için söylüyorum. Saadet Partisi olarak 11 yıl önce Suriye'de bu meseleler patlak verdiğinde olmasın diye söylediğimiz ne varsa acı acı yaşadık. Yarın tekrar yaşamayalım diye bugünden kardeşlik vazifesi olarak uyarı vazifemi yapıyorum. Burada HTŞ lideri Kolani'nin şu sözlerini de hatırlatmayı bir vazife biliyorum. Kendisi diyor ki bizim İsrail ve Amerika'yla gayet barış içerisinde dostane ilişkilerimiz olacak. Bizim tek düşmanımız İran, Lübnan, Hizbullah ve Esed'dir diyor. Şimdi İsrail'in de Netanyahu'nun Birleşmiş Milletler Meclisi'nde bir harita gösterip orada bir takım ülkeleri saydığında düşman ilan ettiği kişilere bakıyorsunuz. İsrail'in düşman ilan ettiği ülkelerle HTŞ'nin, Kolani'nin yani Suriye'yi bugün fethetti dediğimiz insanın düşman ilan ettiği kişi, ülkeler aynı. Buraların her biri düşünmeye değer kıymetli arkadaşlar. Üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken meseleler olduğunu ifade ediyorum. Çünkü geçtiğimiz haftada dediğim gibi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak İsrail'le aynı eylemlere, aynı olaylara üzülemeyiz. Aynı sevinçlerimiz olamaz. Aynı menfaatlerimiz, çıkarlarımız olamaz. Bunu niye söylüyorum? Çünkü benim ülkemin güneydoğusunu kendi toprağı olarak gören bir sapık bir anlayış var. Ve bunu gizlemiyor, açık açık ortaya koyuyor. Dolayısıyla benim ülkemin toprağında gözü olanın, gözü olanla ben aynı sevinci paylaşmayı değil, o gözü çıkartmanın planını yapmam lazım. Biz bir kez daha söylüyorum, Suriyeli kardeşlerimizin çekmiş olduğu bu acılarla aynı şekilde hissediyoruz, onların yanındayız. Arzumuz şu, evet Esed rejimi zalim bir rejimdi, insanlarına zulmediyordu. Evet ama bugün arzum şudur ki Suriye artık insanların Demografik yapısı değişmeden, toprakları 3'e 5'e bölünmeden, Büyük İsrail'e tehdit oluşturacak devlet otoritesi zayıflatılmadan halkların bir araya gelerek kendilerinin idaresini seçecek oldukları, yönetim biçimini belirleyecek oldukları, kanın, kaosun, kavganın, kargaşanın olmadığı bir yeni dönemin inşası olması diliyorum. Buna da öncülüğü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başkasının yapacağı kanaatinde değilim. Buna öncülüğü ancak biz yapabiliriz. Ama biz de bunu yapabilmek için evvela Sayın Cumhurbaşkanı'nın Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını bir kenara bırakıp İslam birliğini, İslam kardeşliğini hedef alan plan ve programlar uygulamak mecburiyetinde. Yoksa bunun dışında Allah muhafaza buyursun, tekrar ifade ediyorum. Biz sınırlarımızı genişlettik. İşte plakamızı 81'den 82'ye 83'e çıkarttık derken Allah muhafaza buyursun, illerimizden oluruz. Tekrar söylüyorum, Allah muhafaza buyursun. Bunun olmaması için Saadet Partisi olarak üstümüze ne düşüyorsa yapacağız. Aziz milletimizi uyarı vazifemizi yapacağız diyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli Karasullar, basın toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Karasu halkımıza da güzel, mutlu bir hafta geçirmelerini diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.